Merhaba arkadaşlar, Oyun İştahlısı kanalına hoş geldiniz. Ben Veysel.
Ben Erdoğan.
Bugün sizlerle birlikte e, nasıl okunuyordu Erdoğan, bir söylesene.
Yani Dungeon Rampage diye şey, söyle işte.
İşte evet, o oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ben azıcık oynadım.
Arkadaşlar ben kısaca oyunu tanıtayım. Oyun arkadaşlar gerçek insanlara karşı oynanır.
Aynen.
Düşmanlar var yani haritalarda değişik değişik bölümlerde değişik insanlar var. Bazılarında aynı level insanlar olur. Bunu bir takım olarak yapacağız. En az bir levelde dört kişi olacak ve o dört kişi aynı takımda olacak. Karşı takımda beraberce e, ölenleri canlandırarak, şey yaparak, o düşmanları öldürerek kapıya ulaşmak ve kapıdan zaferle çıkmak, oynamaktır.
Ayrılma. Evet, Erdoğan tanıttı ve şimdi hemen level'ımıza girelim. Ben oynadım arkadaşlar.
Bekle.
Tamam Erdoğan, gelebilirsin.
Bekle ama ben konuş, boş ver.
Küfür etme.
Arkadaşlar bizim kanalımız, daha doğrusu Veysel'in kanal, arkadaşımın kanalı, Müslüman bir kanaldır.
Ne, Müslüman mı?
İşte olmayacağı için.
Biz Müslümanız oğlum, ölümüne Müslümanız.
Yok. Yok, Hristiyan dedim ben, pardon. Of, aşağıda kıyamet var. Kıyamet günü gelmiş.
Oha, burası çok kötü lan. Ya öleceğim ya. Hay ağzına tüküreyim.
Ananı satayım.
Arkadaşlar ben Facebook sayfasını vereceğim aşağıda.
Yani arkadaşlar aşağıdan Facebook sayfası. Ananı tövbe tövbe. Öldüm sayılır. Mesela koş aşağı doğru koş.
Yapar. Ya oğlum bu ne ya?
Öldüm öldüm canım öldüm. Öldüm.
Bir dakika Erdoğan.
Kapıyor mu videoyu?
Yok, kapamıyorum ya, devam. Mal.
Anne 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 anne. Fail.
Şu kulaklığımı bir takayım da.
Fail.
Of. Neyse biz Erdoğan izleyelim.
Bana bak. Tuzakmış anneni keseyim.
Arkadaşlar bizim e, bir tane arkadaşımız var. Onun da kanalı var. Yani Veysel'in e, oyun mahallesi miydi Veysel?
Yok, benimki oyun iştahlısı, Anıl, Anıl'ınki oyun mahallesi.
Ha. Oyun İştahlısı kanalından girdiğinizde sağ tarafta göreceğiniz Oyun Mahallesi kanalından e,
Biz onunla dost kanal olduk Anıl'la.
dost kanalında
Oh, what the fuck. Sadece what the fuck diyebilirsin.
kanalından onun da videolarına bakabilirsiniz. Kendisi bizim de arkadaşımız oluyor. Bazı videolarda
Sınıf arkadaşıyız.
bazı videolarda iki kişi olacak. O da bizim yanımızda olacak. Ama şu an e, yanımızda olmadığı için, yani müsait olmadığı için biz ikimiz çekiyoruz Veysel'le.
Aynen.
Kısaca öyle bir şey çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar Veysel'in videoları kısabilir. Kusura bakmayın.
Benim çünkü bu program aldı.
Yani programı biraz kötü olduğu için videolar çok kasıyor gerçekten.
Ya şey ya, yaptım ben onu, yaptım. Şu an yine aynı programı çekiyorum ama
Biraz kasmasın da yeter.
yok, kas, kasmıyor galiba, bilmiyorum artık.
Ne zaman yükleyeceğim Veysel videoyu?
Oh, what the fuck?
Arkadaşlar bu video yirmi dört Şubat'ta çıkıyor.
Bu video yirmi dört, yirmi dört Şubat'ta yüklenecektir.
Bence biri yarın falan yüklenen fazla.
Erdoğan.
Değil mi?
Thanks.
Efendim. Normal.
Kaç level oynayalım? üç level mı?
Ya bir beş atak.
Tamam, bu bir. Erdoğan altmış altı level. Ya ben nasıl kişi öldüremedim, yemin ederim ya.
Oha be, bana bak.
Çüş, devenin nalı yüz kırk beş kişi.
Ben bu bir ara oynuyordum öyle tek başıma. Bir baktım iki yüz yirmi dört adam olmuş.
Hadi gel Erdoğan. Bir dakika, biz neredeyiz? Şuradayız.
Arkadaşlar ama e, birbirinizle yani aynı bölümlere gelmek birazcık zor olabiliyor. O yüzden eğer oynayacağınız arkadaşınız ekliyse sizde yani arkadaş olarak ona alt taraftan ışınlanabilirsiniz. Benim az önce ışınlandığım tabii Veysel video, Veysel video çek, videoyu Veysel çektiği için göremezsiniz de.
Join çıkıyor işte.
Yani join çıkıyor, ona basarak e, tabii odada dört kişi yoksa üç kişi olsa bile ışınlanırsınız odaya ve dört kişi olur.
Işınlanabiliyorsun.
Genellikle normal ışınlanmadan battle yaptığımızda şey oluyor. E, üç kişi olsa karşı taraf direkt onların yanına atmıyor. Aynı Başka kişiler olabilir. Mesela kişi oynasa farklı level ama farklı olabilir. O da zaten harita farklılığından belli oluyor. Mesela şu an bizim oynadığımız, şu an üç kişiyiz ya odada. Bir tane daha kişi gelebilir ama zor gelebilir. Oğlum birazcık sen konuş lan, hep ben konuşuyorum.
Ya oğlum anlatıyorsun işte.
Anlatsana, sen de anlat, sen bilmiyorum. Ayrıca Veysel de oyunu yeni öğrendi.
Oyunu Erdoğan öğretti. Dün başladı. yirmi üç Şubat.
Başlamadık bana abartma.
Ya yirmi iki Şubat'la başladık. Bugün yirmi dört Şubat. Bugün yüklendi ve level atladım. yirmi beş level oldum. Yemek yiyeceğim. Heh, tamam. Full.
Ben bu oyunu arkadaşlar daha önceden oynadığım için çok level kastım. Benim bir tane daha karakterim var. Zaten oyun oynamaya başladığınızda Veysel'in karakteri oluyor. Ben de hem benim benim karakteri göster Veysel gel. Benim karakterim bu arkadaşlar, kadın, okçu diye adlandırılıyor.
Tamam. Benimki baltacı mı?
Okçu yani ok atıyorum ben. Seninkini bilmiyor. Ee, oyuna ilk başladığınızda Veysel'in karakterinden gelir ama para biriktirerek, mesela benim şu an dokuz bin param var. Para biriktirerek e, karakterler alabilirsiniz. Benim şu an karakterim yirmi bin altın. Karakterler pahalı. Benim normalde elli binim vardı da harcadım ben.
Biz nereye gideceğiz ya?
Ne bilmiyorum. Bizim adam yeri bulmuş, koş.
İyi.
Ölüyor hatta bizim adam öldü.
Evet. Mükemmel.
Ne? Daha gel bak. Gelir gelmez karşıladılar.
Aynen. Evet, G P alıyorum direkt.
Allah götüm tutuştu, yanıyorum.
<laughs> Gel şu gerizekalıyı canlandırayım.
Yanıyorum ben koruyorum. Derken G G.
Bitti. Yok bitmedi daha. Bir şey daha var. Bir bölüm mü?
Anıl Face'te değil. Kemal Face'te değil. Aa,
Ya bu ne ya? Lanet olsun.
niye lanet olsun lan?
Wow.
Lanet olsun.
Özel gücümü kullanayım mı?
Lan gitsin.
Kullanıyorum. Oy!
Ben de of para sıçıyor.
Para sıçan ilk insan.
Yalnız bunun kötü olacağını gayet güzel biliyordum anneni. Felaket
Anneni keseyim. Keşke burada kullansaydım. Haydi Erdoğan, her şey bize kalmış durumda kardeş. Ben üste doğru kaçmaya başladım. Oha, dev geliyor. Lanet olsun. Öldüm.
Öldüğüm belli amına, hepsi bana doğru at gibi koşturdu. Beni mi izliyor?
Erdoğan özel gücüm var. Vallahi gel bak.
<gasps> Of, bu dev en kötüsü. Ananı kaç kaç kaç. Bu dev var ya kendine can basıyor.
What the fuck. Erdoğan beni canlandır. Benim özel gücüm var aga.
Dur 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 ölüyor. Dev öl. What the fuck, öl. Öl. Öldü. Kapı açıldı mı?
Ya bilmiyorum, bakayım. Açıldı.
Veysel, bu sandık keyfini beraber yaşayalım.
Oho.
I'm coming bitch. I'm coming bitch. I'm coming bitch.
Bitti.
G G. Arkadaşlar bir tane daha level atalım, sonra videoyu kapasın Veysel yüklemeye başlasın. Çünkü yüklemesi gerçekten çok zor.
Yok oğlum, bana çok zor gelmiyor valla. Şu an var ya, bu video hemencik yüklenir.
İnşallah. Arkadaşlar isterseniz burada bir videomuzu noktalayalım.
Bitireyim mi?
Ee, bilmiyorum. Kapanış sen yap.
Bitireyim mi?
Hadi. Bitir.
Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.